Ege Bayar. Bugün sizlerle tabletimi geziyorum videosu arkadaşlar yapacağım. Bu tabletimde birkaç tane oyun var arkadaşlar. Bu arada yeni tablet aldım. Bus Simulator videomdan oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir saat sonra bu yayınlanacak dedi ve sözümde durdum arkadaşlar. Bir saat sonra yayınlıyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bir sürü oyun var. Bus Simulator, Hello Neighbor, Free Fire, Ice Cream 1, Car Driving School, Explain. Arkadaşlar bazı oyunlar açılmıyor. Roblox, Scar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hangi oyunları oynayacağımı söyleyeyim. Bus Simulator çok oynuyoruz. Onu oynamayacağım arkadaşlar. Bir olarak. Üzülmeyin arkadaşlar. Başka videolarımdan izleyebilirsiniz. Bugün Subway Surf, Stickman Party oynayacağım arkadaşlar. Sonra Hello Neighbor oynarım arkadaşlar birazcık. Sonra Roblox'u da oynamayacağım. Strateji'yi da. Şu Ice Cream 1'i de oynamayacağım. Car Driving School'da oynamayacağım arkadaşlar. Oynayacağım oyunlar. Bu. Arkadaşlar. Bu. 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 Arkadaşlar 4 tane oyun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size şeyi bir göstermek istiyorum, Instagram hesabımı arkadaşlar. Instagram hesabımı açayım arkadaşlar. Siz de görün. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sürebilir. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar korkmayın. Bir şey olmaz şu anda arkadaşlar. Robotik setler diye yeni bir hesabım var arkadaşlar. Buraya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Doğru takipçi olmayı unutmayın. Bakın böyle değişik şeyler paylaşıyorum. Arkadaşlar bu arada böyle yeni bir uçak satıyorum arkadaşlar. Böyle değişik uçabilen, sonra kendi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada bakabilirsiniz. Robotik setler hesabına girip bakabilirsiniz. Bir de taktik robot arkadaşlar gidiyor. Bu da güzel bir robotumuzdur. Bakın arkadaşlar. Bunu kendim yaptım arkadaşlarımla arkadaşlar ben. Bazı arkadaşlar takipçi robotik setler hesabıma takipçi olursanız onlarla yeni projeler yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle değişik şeyler var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey izletmek istiyorum. İzleyin arkadaşlar. Plaketimizi yaptırdık arkadaşlar bu videoda. 100 takipçi olmanın arkadaşlar. Plaket arkadaşlar. Bunu bize yorum yapanlardan birine hediye edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya benim kendi adımı yazıyor. Üstte robotik setler yazacak arkadaşlar. Birazcık duralım, izleyelim. Kaybedecek zamanımız yok arkadaşlar.
Bunlara kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Arkadaşlar çok sürdüremedim. Ama arkadaşlar sonunda çok güzel bir şey oluyor. Neyse arkadaşlar biz devam edelim videomuza. Şimdi şey gibi oldu arkadaşlar bu reklam. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Arkadaşlar yine bildirim geldi. Her videomda bildirim geliyor bu tabletle oynadığımda. Şunu oynayalım arkadaşlar. Bunu siz de seveceğinize inanıyorum. Space Surf arkadaşlar. 10 yaşında olduğum için 10 years diyor arkadaşlar. Burada istediğiniz yaş diyor arkadaşlar burada. Hoş geldin falan diyor arkadaşlar. Bu da iki tur oynayacağım arkadaşlar. Bu kolay olduğu için. Ama ben hiç ölmüyorum. Şimdi ölmüyorum dedim. Öleceğim arkadaşlar. İzleyin. Oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane trenci bizi kovalıyor arkadaşlar. Makinist hatta. Trenleri boyadık diye arkadaşlar. Niye bölüyorsak? Arkadaşlar yakında Facebook hesabımız da açılıyor. Oraya da takipçi olmayı unutmayın. Yine arkadaşlar robotik setleri olarak. Arkadaşlar. Ama siz isterseniz yorumlara çok yazılırsa Minecraft parodilerinde şey olur arkadaşlar. Size sözü vardı arkadaşlar. Bir kere daha oynayacaktım. Bir kere daha oynayayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olan kanalıma ve takipçi olan arkadaşlar Instagram hesabıma kalp atar. Onunla beraber oyun oynayacağım arkadaşlar. Free Fire. Bu şansı yakalamak istiyorsanız şey olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bunun tek olarak videosu çok yakında. Bugün çekmeyeceğim ama akşam çekebilirim. Emin değilim yani. Ama bileyim arkadaşlar yine öldük. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar oldu. Ay video demişim arkadaşlar. Bu oyun bu kadar oldu. Başka oyunlar da oynayalım arkadaşlar. Mesela Stickman Party. Bu da güzel bir oyundur arkadaşlar. Ben oynuyorum. Arada sıra arkadaşlarımla beraber. Arkadaşlar benim Yunus arkadaşım var bir tane. Eski videolardan tanıyabilirsiniz ama siz çok tanımazsınız. Onunla Brawl Stars videoları çektiğimiz de oldu. Onu da yakında videoları çekebiliriz arkadaşlar. Çok isterseniz yakın zamanda çekebiliriz arkadaşlar. Ama arkadaşlar en az 4 ay sonra çekebilirim. Çok yakında dediğim.
Neyse arkadaşlar. Stickman çalışar oynayacağız arkadaşlar. Bir players. Arkadaşlar biz kırmızıyız. Şimdi arkadaşlar kesin kaybedeceğim burada da. Subway Surf'te de kaybetmiştim. Onun gibi kaybedeceğim. Arkadaşlar ben bunu oynadığım bütün arkadaşlarımı yenmiştim arkadaşlar. Tabii sizlerden bahsetmiyorum. Birkaç tane abone olan onunla oynadım o arkadaşlarımla, kanalım abone olanlarla. Onların hepsini yenmiştim. Bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Sonra tank oyununu açacağım. Ya da başka bir şey açayım isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle 3 kazandı arkadaşlar. Biz kaybettik. Yemek sepeti reklamı yapmış gibi oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kapatalım. Geçelim. Menü diyoruz arkadaşlar. Benim bir tane daha sevdiğim bir oyun var. Şu arkadaşlar. Bir players. Bu arkadaşlar. Okay. Ölürsem üzülmeyin arkadaşlar. Bu sonuçta bir oyun arkadaşlar. Kesin öleceğim. Evet arkadaşlar. Bunu da kaybettik. Başarılı kilidi açıldı diyor arkadaşlar. Menü diyelim. Benim bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Bu da çıkacağım. Benim en sevdiklerimden Kar Kavgası bir tanesi. Bitmiyor resmen arkadaşlar. Ezildik arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hep yerlerdeyim. Orada arkadaşlar bir tane AK Partili yaptığı AK bayrak reklamı var arkadaşlar. Onu size izleyeceğim. Çok güzel arkadaşlar. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hatta kendiniz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü kazandı. Onu da başka bir videomda çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu şey olarak başka oyun oynayacağım şimdi. Arkadaşlar böyle bir yer açtım. Neresi burası? İlk defa oynuyorum sizin sayenizde. Hadi böyle bir oynayalım arkadaşlar. Bu da güzel bir video. Bugüne kadar bu kanalda ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu kanalda ilk defa. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun oluyordu telefonlar oynadığımda. Şimdi tabletler oynuyorum, açılıyor arkadaşlar. Seni bullet diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bazı şeyleri ben de ilk defa görüyorum. Desteklenmiyor diyor. Devam. Yeni oyun diyor arkadaşlar siz için. Yeni oyun olsun.
Açıl susam açıl. Topumun peşinde koşan bir tane şeyim ben. Arkadaşlar burada şarkısı çıkacak. Çok isterseniz. Hello Neighbor'ın şarkısı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar buraya geçelim. Yakalayınca çok korkunç oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yakında Scary Teacher'da çekeceğim. Burada bir tane kedi var galiba arkadaşlar. Scary Teacher arkadaşlar. Hatta bir yarın ya da bugün çekebilirim arkadaşlar. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Çünkü birkaç aydır video çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi videolara coşkuyla izleyeceksiniz. Arkadaşlar çok video paylaşmıştım eskiden. Onları izleyerek bakabilirsiniz. Arkadaşlar daha çok Minecraft kısa videoları falan paylaştım. İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar onu da paylaşırım. Arkadaşlar ben bu arada Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Bazen Fenerbahçe'yi de tutarım ama arkadaşlar. Daha çok Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Oraya göre Beşiktaş şeyleri paylaşacağım. Üzülmeyin arkadaşlar. Mesela başka takımın sarısı falan. Düştük arkadaşlar. Buradan bütün Beşiktaşlı arkadaşlarıma selam arkadaşlar gönderiyorum. Konuşamadım. Ne oluyor arkadaşlar? Uf arkadaşlar. Tam gözümüzün önündeydi. Bazıları görmüştür belki. Arkadaşlar oldu arkadaşlar. Tamam. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Korkmayın. Arkadaşlar camı patlatmamız lazım. Patlat. Şimdi şunu açalım. Arkadaşlar bu neyi açtığını bilmiyorum. Şuradaki kapıyı şu açıyor arkadaşlar ama açmayacağım. Hello Neighbor gelir. Arkadaşlar hemen arkadaşlar ben bunu önce de oynadığım için şu an kapıyı zorluyor. Önce şunu koyalım. Açamaz. Vurma ya, ne yapıyorsun? Hello Neighbor. Kazım Usta. Arkadaşlar deli gibi kapıyı zorluyor açmak için. Şu kapı açılmıyor. Evet, açılmıyormuş. Evin galiba bu elektriği kesiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar başka kanallardan başka şeyleri de onlara benzer şeyler çekebilirim. Onları bana DM'den gönderirseniz onlara benzer şeyler çekebilirim arkadaşlar. Eğer onları çok seviyorsanız beni videomda görmek istiyorsanız. Arkadaşlar niye açamadım ben bu kapıyı? Arkadaşlar videolarımda sizin için küfür vesaire bir şey etmiyorum arkadaşlar. Zaten biz etmeyen bir adamız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir aç anahtarı olmalıydı. Arabanın anahtarı işte burada. Arkadaşlar benim hangi de olduğu merak edenlere söylesem mi acaba arkadaşlar? Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar söylüyorum. Şu anda Marmara'nın oralarda. Ne Marmara'sı? Evet arkadaşlar Marmara Deniz'in oralarda bir yerlerdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar doğru bilen arkadaşlarımız yoruma yazsın. Söyleyeceğim videoya bitişine doğru. Az sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz heyecanları da yapıyorum. Söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de İstanbul'dayım. Arkadaşlar arabanın anahtarı açılmıyor. Niye açılmıyor sence? Sizce? Sen de demeyeyim arkadaşlar şimdi. Bir sürü kişi izliyor bu videoyu. Arkadaşlar açılmıyor. Açılmıyor arkadaşlar. Ah oh Allah'ım size şükür arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın açılmamışlar bana anahtarı. Şunu şuraya koyalım artık. Gerek yok arkadaşlar. Kaç arkadaşlar. Kaç kaç. Şimdi arkadaşlar birkaç tane kutu lazım bize. Evin arkasına gidiyoruz. Arkadaşlar çok değişik şeyler dönüyor bu Hello Neighbor Kazım Usta'nın evinde. Arkadaşlar size böyle göstereyim bilemedim. Arkadaşlar neye uğradığını şaşırdı arkadaşlar. Kaçın arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar bunu siz de indirebilirsiniz. Ama bazı telefonlar bu oyunu kaldırmıyor arkadaşlar. İsterseniz tabletten de indirebilirsiniz. Bazı tabletler de kaldırmıyor.
Arkadaşlar bu 10 gün sonra Konya'ya gideceğim arkadaşlar. Siz de beni oraya gelirseniz görebilirsiniz. Belki arkadaşlar. Çok az ihtimal veriyorum. Arkadaşlar yüzümü göstersem mi diye düşünüyorum arkadaşlar size. Ama arkadaşlar belki diğer videomda ya da başka bir videomda gösteririm. Ama arkadaşlar bugün olmaz bu bugünkü videolar arasında. Çoğu zamandır da video çekmiyorum. Arkadaşlar videolara okul açıldığı için çekmiyorum çoğu olarak. Çünkü arkadaşlar okul açıldı. Ben de okula gidiyorum arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum bazı sıra. Arkadaşlar bir tane daha lazım. Aha arkadaşlar aldık. Levyeyi aldık. Ne işimize yarayacak ki acaba? Bu bizimdir arkadaşlar. Arkadaşlar levyeyi düşürdüm. Almalıyım. Hayır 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 hayır. Aldım tamam. Şimdi kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunu aldık, gerisi kolay. Geride bir tane anahtar gibi bir şey kalıyor arkadaşlar. Ne olduğunu şu an hatırlamıyorum arkadaşlar. Elon etme Kazım Usta. Neyin nesi bu usta? Arkadaşlar öyle bir şarkı çıkacak. Çok yakında. Arkadaşlar sesler geliyor. Ya ne ya ne ne? Al yakala ne olacak? Arkadaşlar hep orada. Dur ben şurada önce bir elektriği keseyim. Bunun da orasını arkadaşlar. Oh. Gelmesin benim yanıma. Ben şurada sizinle beraber bir video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bazen korkuyorum böyle ne bunu oynarken. Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Düz yapabilirdim. Orada. Arkadaşlar aklıma bir şey daha geldi. O mantığı diyeceğim şimdi. Bana biliyorum bazıları akılsız diyecek. O mantık şey yararsa arkadaşlar. Ama arkadaşlar. Sonuç olarak burada ben buldum. Arkadaşlar biz niye burada uğraşıyoruz ki yani? Bizim bir yerimiz yok mu? Of. Çok kötü düştüm. Arkadaşlar of çok az kalmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır. Burayı da açtık. İlerimiz boş kalsın. Çalışmadı arkadaşlar. Elektriği mi kestik yoksa? Ya da şu kesiktir arkadaşlar. İşte burada arkadaşlar. İşte. Arkadaşlar bazen korkuyorum. Açıldı. Arkadaşlar burayı levyeyle açmam lazım. Arkadaşlar açılmıyor. Gitti. Arkadaşlar açılmıyor ya. Açamadım. Normalde bunun işe yaraması gerekiyordu. Ya da arkadaşlar şuraya sokmalıyım. Kaçamadık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapamadım. Yapanlar varsa yorumlara atabilir arkadaşlar DM'den. Ama bu videonun devamında kesin olarak yapacağım. Arkadaşlar çok uzun sürdü arkadaşlar. Free Fire oynayacaktım. Size sözüm vardı ama başka bir video maalesef arkadaşlar çok uzun sürdü. Sizi seviyorum. Bay bay.